Günaydın. Açılış yapamadım. Şimdi yapıyorum. Şu an servise iniyorum. Ah, gelmemiş. Tamam. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Biz doksan beş almışız.
Evet. Şarkı.
Do- Hayır.
Evet.
<laughs> doksan.
Şimdi sabah törenine ineceğiz. Çekiyor mu şu an? Kork. Derin. Derin. Merhaba. Saat dokuz kırk dört. Biz ikinci dersimizden çıktık. üçe gireceğiz. Merhaba.
Ya bu ne abi?
Selam. Aha Deren geliyor bak. Deren'i çekeyim size. Deren.
Hola canım.
Saatlerimiz on iki kırk dört. Evet, erken biraz bence de.
Ben bu saatte falan uyanıyorum cumartesi günü.
<laughs> Aha Mayra da geliyor.
Ne bu?
Mayra da geldi.
Başka
Bu arada.
Herkese selam. Bundan sonra hiç görüşemedik diye hatırlıyorum. Size henüz söyleyemeyeceğim ama e, üzerine uğraştığım bazı şeyler var. O yüzden e, onlarla ilgileniyordum. Haliyle video çekemedim. Sonra işte yemek falan kaynadı. Şimdi ödevim var. Bir tane şu matematik kitabından bir etkinlik yapmam lazım. Şimdi onu yapmaya başlayacağım. O şekilde videoyu yarın da devam ettireceğim zaten. Yarın daha sıkı bir çalışma yapmam lazım. Çünkü biraz son dakikaya kalan şeyler var çünkü yarın. Ve şimdi de sadece matematik ödevini yapacağım ve bitecek.
Evet, matematik ödevim bitti. Bugünlük video da bitti. Yarın evde daha çok çekmeye çalışacağım. Böyle okulda çektiğim günlerde evde fazla çekemiyorum. Evde çok çektiğim günlerde okulda hiç çekmiyor oluyorum. Bu dengeyi zamanla sağlamaya çalışacağım. O zaman bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Sabah açılış yapamıyorum çünkü hem sesim kısık oluyor hem de herkes uyuduğu için ister istemez sessiz konuşasım geliyor. Şu an saat yediye geliyor. Günaydın Ada. Deren.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Güno. Çekiyor musun video şu an? Gel ablanı da çek.
El salla. Herkese selam. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Saat yine sekize geliyor. sekizden önce ders çalışamamaya başladım. Ama bugün geçerli bir mazeretim vardı. Zoom üzerinden bir sunum vardı. Ona katıldım. O yüzden geçe kaldım. Çünkü yaklaşık bir, bir buçuk saat sürdü. Bugün yapmam gereken şeyler bir tık fazla. Tamamlayacağız inşallah diyelim. To do listimi hazırlayacağım. Ee, bakalım. Orada belli olacak az mı çok mu. Bugün edebiyat ödevim var. Onu acilen hani kesinlikle bugün bitirmem lazım. Sonra sonrası biraz keyfi aslında. Aa hayır. Bir de yarın quiz var. İngilizce quiz'i. Ona bir göz atmam lazım. Evet, şimdi edebiyat ödevi bitti. Kaç? elli altmış soru bir şey çözmüş olmam lazım. Şimdi de e, bir quizdeki konulara göz atacağım. Sadece okuma yapacağım. Yazma yapmayacağım. Bugün çok yoğun geçecek, bugün çok yoğun geçecek demiştim ama bugün yapacaklarımı hafta sonu yapsam hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden E, hafta sonu böyle hem sizler için de güzel bir video çıkabilir diye düşünüyorum. O zaman yapabiliriz. Kolaya kaçmış gibi olacağım bugün. Matematik ve biyoloji dışında tüm derslerin birinci konuları böyle öğrencileri en baştan bir sınayalım. Bakalım bundan sonrasını sıkılmadan atlatabilecekler mi diye hazırlanmış gibi gerçekten. Sizin böyle bu aralar en sevdiğiniz ders ne? Onu yazabilirsiniz. Saat bu arada dokuza geliyor. Soru çözme hızım bayağı düşmüş. Geçen sene olsa elli soruyu kırk dakikada çözerdim herhalde Türkçe'de. Bu arada beni izleyen ve şu an L G S'ye çalışan kişiler için söylüyorum bunu. Ben böyle bir ara Y K S videolarına sarmıştım. Ama hani böyle dokuzuncu sınıftan aa derece falan diye kendimi şey yapmıyorum da bir ara çok ilgimi çekiyordu derece öykülerini dinlemek. Ve mesela herkesin ortak dediği şey şuydu işte e, sabah kalkıyordum, paragraf çözüyordum ama hani bunu mesela bir buçuk saate yaymıyorlardı böyle. Olabildiğince en kısa sürede ve soruları böyle tekte geçerek ne kadar işaretleyebiliyorlarsa o kadar yapmaya çalışıyorlardı. Ben mesela online eğitim zamanında böyle altıda yedide falan kalkıyordum. Ders dokuzda başlıyordu. Sabah full paragraf çözüyordum. Sizler de böyle bu taktiği kullanarak soru hızınızı artırabilirsiniz. Ben mesela uzun zamandır hani sık ve çok soru çözmediğim için gördüğünüz gibi hızım düşmüş. Öyle o zaman ben e, bir İngilizce notlarımı okuyayım. Sonra bugün de bitsin. Yine mi kısa oldu ya? Video kısa mı oldu acaba? Olduysa da bu demek oluyor ki bir videom gerçekten böyle sağlam bir çalışmayla olacak yani. Çünkü böyle azar azar çalışıp en sonda şey olacak, böyle bir yoğunluk olacak. O yoğunlukta da size video çekmeye çalışacağım. Bakın aklımda bir tane fikir var. Onu en yakın zamanda, hatta belki de bu hafta sonu falan uygulayacağım. Böyle güzel bir video gelebilir size. Haberiniz olsun. O zaman şimdilik görüşürüz. Ben notlarımı okumaya gidiyorum. Evet, okumam da bitti ve günün sonuna gelmiş olduk. Saat de ona geliyor zaten. Biraz dizi izleyip yatacağım. O şekilde umarım beğenmişsinizdir videomu. Bir de yorumlara benden ne tarz şeyler çekmemi istediğinizi yazarsanız sevinirim. Çünkü ben şahsen içerik bulmakta oldukça zorlanıyorum. Ve böyle hep de ders çalışma günlüğüm, ders çalışma günlüğüm gitmek istemiyorum. Hem ben çekerken eğleneyim hem siz izlerken eğlenin. Böyle içerikler önerirseniz sevinirim. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.